Sosyal medyada özellikle YouTube Shorts'ta Sonic'in ailesiyle alakalı saçma sapan videolar görüyorum. Ve bunların üzerine insanlar acaba Sonic'in gerçekten ailesi var mıydı diye düşünmeye başlamış olabilirler. Eskiden bana da bununla alakalı yorumlar geliyordu. Sonic'in oyunlarda bildiğimiz bir ailesi yok. Film serisinde anne rolünü üstlenen bir karakterimiz var. İptal edilen çizgi romanlarda Sonic'in ailesi vardı ama hani bunlar zaten çoktan iptal edildi. Biz bunları geçelim de asıl Sonic'e ve ailesine odaklanan yapıma gelelim. Bu yapım Sonic Underground çizgi filmi. Bu çizgi filmde Sonic'in annesi ve kardeşleri var. Peki bu çizgi filmin konusu ne ve ne zaman yayınlandı? Hazırsanız başlayalım. Sonic Underground yani Türkçesiyle Sonic Yeraltı 40 bölümden oluşuyor. 1999'da yayınlanmaya başladı ve ülkemizde 2009 yılına kadar Türkçe dublajlı olarak yayınlandı. Hatta 2009 değil de daha uzun yayınlanmış bile olabilir. Çünkü ben bu çizgi filme küçükken denk geldiğimi hatırlıyorum. Sonic'in yaşadığı gezegen olan Mobius gezegeni Dr. Robotnik tarafından işgal edilmiştir. Kraliçe Elena bir kahinden aldığı bilgiye göre çocuklarını yani Sonic, Sonia ve Manic'i korumak için onlardan ayrılmak zorunda kalır. Yıllar sonra bu üç kardeş Sonic Underground isimli bir rock grubu kurarlar. Sonic'in bir müzik grubunda olduğunu görmek bana her zaman havalı gelmiştir aslında. Bu grubun amacı Robotnik'i devirmek, annelerini bulmak ve Mobius'u kurtarmaktır. Her kardeşin kendine ait bir madalyonu vardır. Bu madalyonlar müzik aletlerine dönüşür ve gerektiğinde silah, enerji atışı olarak kullanılabilirler. Robotnik bu çizgi filmde çok daha acımasız ve gaddar birisi. Tıpkı daha önceki çizgi filmlerdeki gibi. Hani 90'lı yıllardaki Sonic çizgi filmlerine baktığınız zaman zaten Robotnik'in çok daha vahşi bir adam olduğunu görürsünüz. Yani Sonic Boom'daki, Prime'deki, Movie'deki Eggman'le falan kıyaslanamaz. Kahinin kehanetinden sonra Aleyna ablamız 3 çocuğunu da sanki caminin avlusuna bırakır gibi kapı kapı dolaşarak komşuların evinin önüne bırakır ve kaçar. Kahinin kehaneti de şu: sen çocuklarından şimdi ayrılmak zorundasın ancak gelecekte tekrardan bir yere geleceksiniz ve aileniz Robotnik'i devirecek. Koskoca kraliçenin düştüğü hale bak. Her bölümde başka bir konu işleniyor. Sonic Boom gibi düşünebilirsiniz. Bir bölümde Robotnik bir yarış düzenler ama asıl amacı Sonic'i tuzağa çekmektir. Bir bölümde Sonya'ya eski harabe bir şato miras kalır. Kardeşleri orada kalmayı planlar ama aslında bu da bir tuzaktır ve orada tuzaklarla karşılaşırlar. Bir bölümde Sonya görünmez olur. Bir bölümde Robotnik Kraliçe Alena'ya evlenme teklif eder. Bazı örnekler bunlar. Dizi böyle bölümlerden, hikayelerden oluşuyor arkadaşlar. Knuckles'ın ele alındığı bir kısım da var. Bunu da kısaca anlatayım. Knuckles 4 bölümde gözüküyor arkadaşlar. Sonic, Sonia ve Manic Master Emerald hakkında bilgi toplamak için Angel Island'a gelir. Burada ilk kez Knuckles ile karşılaşırlar. Ancak Knuckles, Robotnik'in kurnaz ajanları tarafından kandırılır. Bu iki robot Sonic ve kardeşlerinin aslında Master Emerald'ı çalmak için geldiğini söyleyerek Knuckles'ı onlara karşı kışkırtır. Knuckles 3 kardeşe saldırır ve onları tuzağa düşürür. Sonic ve kardeşleri annelerinin başına gelenleri ve Robotnik'in gerçek planlarını açıklayınca Knuckles onlara da inanır. Ya bu adam önüne gelen her şeye inanıyor, herkese inanıyor ya.
Neyse, ondan sonra Sonic ve arkadaşlarıyla işbirliği yapmaya karar verir. Bundan birkaç bölüm sonra Robotnik Angel Island'ı ele geçirip ana zümrüdü kullanarak dev bir uçan kale inşa etmeye çalışır. Bu dörtlü de kaleye karşı savaşırlar. Knuckles kale düşerken ana zümrüdü korumak için adeta tek başına savaşır. Uçan kalenin düşmesinin ardından Angel Island tehlikeli bir biçimde alçalmaya başlar. Knuckles, Master Emerald'ın enerji dengesini yeniden kurmak için yalnız çalışmaya kararlıdır. Sonic ve kardeşleri yardım teklif ederler ancak Knuckles bunu reddeder. O sırada Robotnik yeni bir saldırı düzenler ve Knuckles takım çalışmasının önemi anlayarak Sonic ve arkadaşlarıyla birlikte plan yapmaya başlar. Bu olaylardan sonra Knuckles artık alfa kurt olmaktan, yani yalnız kurt olmaktan çıkar ve karakterini geliştirerek ekibin ne kadar önemli bir şey olduğunu anlar. Sonrasında Robotnik Kraliçe Elena'ya yaklaşmak için sahte bir düğün planı yapar. Knuckles bu plana karşı Sonic ve kardeşlerine yardım eder. Knuckles'ın da yardımıyla bu düğün bozulur ve Knuckles Angel Island'da Master Emerald'ı korumak için geri döner ve bir daha da gözükmez. Knuckles çizgi filme konuk oyuncu olarak gelmiş gibi, ayrıca dublajı da çok güzel. İnternetten falan bulursanız izlemenizi tavsiye ederim ki birazcık araştırırsanız muhtemelen bulursunuz. Peki finalde ne olur? Kehanet gerçekleşir mi? Çocuklar annelerine kavuşur mu? Hayır. Final bölümü sanki sıradan bir bölüm gibi. Robotnik yine kötü bir plan yapar ve kardeşler onun planını alt üst eder. Bu üç kardeş hala da bir gün annemizi bulacağız, Mobius özgür olacak falan diyerek yollarına devam ederler. Kraliçe Alena hala da bulunamamıştır. Kehanet gerçekleşmemiştir. Üç kardeş birleşmiş olsa da annelerine kavuşamamıştır ve Robotnik de tam anlamıyla devrilememiştir. Peki neden böyle olmuş olabilir? 1999'da planlanan 65 bölümden yalnızca 40 bölüm üretildi. Yapımcılar düşük reytingler ve bütçe, yani para nedeniyle seriyi erken bitirdi. Bu yüzden kesin bir final yok. Yani Elena ile kavuşma veya Robotnik'in tamamen yenildiği hiçbir zaman gösterilmedi. Sonrasında hayranlar kendi çizgi romanlarını, animasyonlarını vesaire yaparak Kraliçe Elena ile buluştuklarını ve Robotnik'i yendiklerini yazdılar. Şimdi de karakter profillerini birazcık daha detaylı inceleyelim. Öncelikle Kraliçe Elena'dan başlamak istiyorum. Kimmiş bu Sonic'in annesi? Kendisi Mobius'un yasal gerçek hükümdarıdır. Bu gezegenin barışçıl güzel kraliçesidir. Doktor Robotnik bir darbe düzenleyerek kraliçeyi tahttan indirir. Robotnik, Mobius gezegeninde yaşayanları robotlaştırarak kendi kölesi gibi kullanan bir diktatördür. Çocuklarını terk ettikten sonra kendisi sürgünde yaşar ve saklanmaya başlar. Çocukları için bazı ufak mesajlar bırakır. Genel olarak rüyalarda çocuklarıyla konuşur. Akıllı ve fedakar birisi. Tam olarak Sonic'e layık bir anne. Keşke finalde çocuklarıyla buluştuğunu da görseydik. Kirpi Sonia. Kendisini aslında takımın beyni gibi düşünebiliriz.
Planlı ve zeki birisi. Görevlerde ayrıntıları düşünür ve Sonic'in alelacele, sabırsız davranmasını engeller. Aynı zamanda iyi bir savaşçı. Kraliyet terbiyesiyle yetişmiş. Çok da cesur birisi. Annesine çok derin bir özlem duyuyor ve kehaneti gerçekleştirmek için en kararlı olan kardeş. Kirpi Manic, Sonic'in erkek kardeşi. Doğumundan sonra kaçırılıp hırsızlar çetesi tarafından büyütülür. Bu yüzden kurnaz, her türlü kilidi açabilen, gizli giriş çıkışları bilen ve hackerlıkta usta birisi. Tam bir sokak karakteri yani. Böyle bir yerde yetişmesine rağmen kötü birisi olduğunu da düşünmeyin. Bu geçmişine rağmen kardeşlerine bağlıdır ve adalet duygusu da çok güçlüdür. Ayrıca komik bir karakterdir. Ortamı yumuşatır. Sonic gibi o da hızlı ve enerjiktir. Çoğu zaman birlikte yarışırlar. Ablasının titizliğiyle dalga geçer ancak aslında onu da çok seviyordur. Hiç tanımadığı annesini merak eder ve kehanetin bir gün onu annesine kavuşturacağına inanır. Ben bu kardeşlerin hepsini seviyorum aslında. Ancak benim favorim Sonia ve bu ekip oldukça güçlü. Sonic'in dayısı Uncle Chuck. Bundan önceki çizgi filmlerde ve Archie çizgi roman serisinde de gözükmüştür. Sonic ve arkadaşlarına yol gösterip onlara yardım eden, bir nevi mucit olan, tamir işlerinden iyi anlayan, sevimli tontiş bir amcamız. Yalnız aradaki benzerlik şaka mı ya? Sonic'e bir bıyık bir kaş eklemişler, hop al sana yeni karakter. Bu da Knuckles'ın dayısı o zaman. Bu da Shadow'un dayısı. Bu da Tails'ın dayısı. Bu da benim dayım.
Dayı.
İnsanlar Sonic Prime'ın çoklu evren konusunu işleyeceğini duydukları zaman bu karakterlerin, daha doğrusu bu evrenin tekrardan anılacağını düşünüyorlardı. Bununla ilgili teoriler üretiyorlardı. Yani telif sorunları nedeniyle bunları Prime'e getirmeleri bir tık zor olurdu ancak gelselerdi harika olurdu ya. Yani insan bir Spider-Verse filmleri gibi Sonic World filmi de izlemek istiyor ya da dizisi. Spider-Man bu konuda gerçekten çok başarılı. Daha doğrusu genel olarak Marvel çok çok başarılı. Sonic'in geçmişinde özellikle 90'lı yıllarda saklı kalmış, unutulmaya yüz tutmuş bir sürü hikaye, bir sürü karakter var. Bunları tekrardan ortaya çıkartmak ve yeni şeyler öğrenmek için kanala abone olmanız yeterli. Katıl üyeliği alarak destek veren arkadaşlara teşekkürlerimi iletiyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. 1000 takipçi olmamıza az kaldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve sonraki videolarda görüşmek üzere.